Göztepe ile Medipol Başakşehir hakemlerle birlikte yaralarımızı birlikte saracağız. Pankartıyla birlikte tüm Türkiye kenetlendi. Devlet millet el ele. Karşılaşma öncesinde depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımızı tabii ki acılarını, yakınlarının acılarını paylaşıyoruz. Evet, iki teknik adam Emre Belözoğlu, Şakir Özkayımoğlu takım başına sahaya çıkıyor. Emre Belözoğlu'na çiçek veriliyor karşılaşma öncesinde. Yüzyılın felaketi olarak adlandırılıyor. Ama birlikte aşacağız ve mücadele başladı. Oyuna Göztepe başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Bu arada şimdi uzaktan bir şut denemesi Mama kalecide kaldı Volkan. Deniz bıraktı Okaka. Okaka pası Adnan Januzaj. Adnan ceza sahasında. Adnan kaleci Arda. Adnan Januzaj Sevilla'dan transferi Medipol Başakşehir'in ilk 11'de başladı. Duarte. Atak döndü sol tarafa. Lucas Lima. Pas güzel. Berkay sokuldu. Berkay dışarı gitti. Berkay'ın vuruşu. Berkay Özcan. En solu düşündü. Şimdi Adnan Januzaj. Adnan ceza sahasında. Adnan bıraktı arkaya. Alexi çok kalabalık ceza sahasının içi. Top yine Medipol Başakşehir'de oyuncularda bir şut denemesi Deniz Türüç'ten dışarıya gidiyor. Aleksic. Aleksic doğrudan kaleye. Sektirmiyor kaleci Arda. Aleksic. Yine destek sloganları. Figueiredo ceza sahasında. Figueiredo açı kapanırken vuruyor. Köşe vuruşu Arda'nın müdahalesi. Aleksic. Aleksic. Batuhan. Batuhan vurdu. Kaleci Arda topu kornere gönderiyor. İki genç oyuncudan iki güzel hareket. Ve mücadele bitiyor. İzmir'de Gürsel Aksel Stadyumunda yaraları sarmak için deprem bölgesine yardım için organize edilen maçta Göztepe ile Medipol Başakşehir golsüz berabere kalıyor sevgili izleyiciler.